Merhaba engelsiz düşünen arkadaşlar. Nisan ayı Ö T V muafiyeti araç alım rehberi videosu ile karşınızdayım. Arkadaşlar e, bu ay alabileceğimiz en ucuz, en düşük fiyatlı araçların listesini şimdi sizlerle paylaşacağım. Lafı fazla uzatmadan listemize geçiyorum. Evet arkadaşlar, ilk aracımız Hyundai i on bir nokta sıfır M P I motora sahip beş ileri düz jump versiyonu ile listemizde. Bu aracın liste fiyatı iki yüz altmış iki bin dört yüz T L iken engelli indirimli fiyatı yüz yetmiş dört bin dokuz yüz T L'ye geliyor. Bu aracın fiyatı geçen aya göre beş bin iki yüz T L artmış durumda ve bu artış biz engellilere üç bin beş yüz lira olarak yansımakta. Bu aracın otomatik vites versiyonunu almak isterseniz yedi bin lira fark ödemek durumundasınız. Evet, devam edelim listemize. Bir diğer aracımız Fiat Egea Sedan. Fiat Egea Sedan'ın arkadaşlar Easy bir nokta dört Fire doksan beş beygirlik en baz versiyonu listemizde. Bu aracın liste fiyatı iki yüz seksen dokuz bin dokuz yüz T L iken engelli indirimli fiyatı yüz seksen bir bin liraya geliyor. Bu aracın da fiyatı geçen aya göre tam tamına yirmi dört bin lira artmış durumda ve bu artış biz engellilere dört bin lira olarak yansıyor. Nasıl diye düşünebilirsiniz arkadaşlar, matrah farkı olabilir burada, ondandır diye düşünüyorum. Evet, devam ediyorum listemize. Bir diğer aracımız Renault Taliant. Taliant'ın Joy bir nokta sıfır altmış beş beygirlik versiyonu listemizde. Bu aracın fiyatı üç yüz elli beş bin T L iken engelli indirimli fiyatı iki yüz sekiz bin liraya geliyor. Bu aracın otomatik vites versiyonunu satın almak isterseniz yirmi sekiz bin lira fark ödemek durumundasınız. Renault cephesinde bu ay için herhangi bir zam görünmüyor arkadaşlar. Ee, ben de şaşırdım bu duruma ama fiyatı aynı kalmış durumda. Şimdi devam edelim listemize. Bir diğer aracımız Citroen C üç. C üç Feel bir nokta iki PureTech seksen üç beygirlik beş ileri manuel versiyonu ile listemizde. Bu aracın fiyatı üç yüz yirmi sekiz bin T L iken engelli indirimli fiyatı iki yüz beş bin liraya geliyor. Bu aracın fiyatı geçen aya göre sekiz bin lira artmış durumda ve bu artış biz engellilere beş bin lira olarak yansıyor arkadaşlar. Bir diğer aracımız Kia Picanto. Kia Picanto bir nokta sıfır altmış yedi beygirlik otomatik versiyonu ile listemizde. Bu aracın fiyatı üç yüz on bir bin dokuz yüz T L iken engelli indirimli fiyatı yüz doksan beş bin liraya geliyor. Bu aracın da fiyatı geçen aya göre on iki bin lira artmış durumda ve bu fiyat artışı biz engellilere dokuz bin lira olarak yansıyor. Bir diğer aracımız Renault Clio. Renault Clio Joy bir nokta sıfır altmış beş beygirlik versiyonu listemizde. Bu aracın liste fiyatı üç yüz on bir bin T L iken engelli indirimli fiyatı yüz doksan dört bin liraya geliyor. Ve bu aracın fiyatı da geçen aya göre değişmemiş durumda. Renault zam yapmadı arkadaşlar. Ee, bu aracın otomatik vites versiyonu da almak isterseniz on sekiz bin lira fark ödemek durumundasınız. Bir diğer aracımız ise Seat Ibiza. Seat Ibiza bir nokta sıfır seksen beygirlik Style paketi ile listemizde. Bu aracın liste fiyatı üç yüz otuz iki bin T L iken engelli indirimli fiyatı iki yüz yedi bin liraya geliyor. Bu aracın da fiyatı geçen aya göre on iki bin lira artmış ve bu artış biz engellilere yedi bin lira olarak yansımakta. Bu aracın otomatik vites versiyonu satın almak isterseniz kırk sekiz bin lira fark ödemek durumundasınız arkadaşlar. Bir diğer aracımız Hyundai i yirmi. i yirmi bir nokta dört M P I Jump versiyonu manuel vites ile listemizde. Bu aracın fiyatı üç yüz on bin T L iken engelli indirimli fiyatı yüz doksan üç bin beş yüz liraya geliyor. Bu aracın da fiyatı geçen aya göre on bin lira artmış durumda ve bu artış biz engellilere altı bin lira olarak yansıyor. Bu aracın otomatik vites versiyonunu almak isterseniz on altı bin lira fark ödemek durumundasınız arkadaşlar. Bir diğer ve son aracımız Kia Rio bir nokta iki seksen dört beygirlik manuel benzinli Cool versiyonu ile listemizde. Arkadaşlar bu aracın fiyatı üç yüz on dokuz bin dokuz yüz T L iken engelli indirimli fiyatı yüz doksan dokuz bin T L'ye geliyor. Bu aracın da fiyatı on bin lira artmış durumda ve bu artış biz engellilere yedi bin lira olarak yansımakta. Bu aracın otomatik vites versiyonunu satın almak isterseniz yirmi bir bin lira fark ödemek durumundasınız. Evet, Nisan ayı için alabileceğimiz Ö T V muaf en uygun araçlar bunlar da arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.